Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız. Evet, parkur. Arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi parkur yapıyoruz inşallah. <laughs> Çok uzun bir parkur değildir. Aha, başladı. Arkadaşlar. Bu ne lan? Şöyle atlayalım. Ay! Ne oldu? Ee, bunları deyince yanıyoruz mu? Yo, yanmıyormuşuz. Arkadaşlar bunlar kolay. Bunları geçeriz. Demedim. Değme, değdim arkadaşlar. Yan, yanmadım. Hı. Hop. Bakın arkadaşlar, aşağıda ay var. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz parkurlarda çok iyiyim. <laughs> Gerçi ilk defa oynuyorum. Bura nere? Bu ne? Bu ne? Yok. Aa! Bundan mı? Hop. Arkadaşlar böyle geçiriyormuş demek. Arkadaşlar da ama videonun başında <laughs> ne yapması ya? Arkadaşlar iyi değiliz herhalde. Şöyle görüntümü açabilsem de. Ha, istemiyorum. Hop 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 hop. Ay. Yok, istemiyorum. Ay arkadaşlar, çok sıkıntı buraya buralar. Burada da şöyle geçelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda da popitli parkur yapacağım. Popit olacak böyle popit. Ee, budur. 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 Hop.
Hoppa. Arkadaşlar buralar biraz sıkıntılı. Yok. Yok istemiyorum. Şimdi geçelim buralardan. Buralar kolay arkadaşlar, kolay. Anam. Arkadaşlar ana varmış. Burada insanlar yok sanıyordum. Varmış. Bakın bak ilerideler. Görüyoruz mu arkadaşlar? <laughs> Nere lan? Neyse hop. Hop. Buradan yürüyerek geçeriz derken düşüyorduk arkadaşlar. Burası bayağı bir kolay ya. Arkadaşlar o kadar kolay. Parkur yapmış ki yapımcı. Bakın bak bir, iki, üç, dört, beş. Hadi gidelim. Bu ne lan? Checkpoint al. Oo. Neyse almayalım. Ah be. Düştük arkadaşlar. He, bu işin tak. Ya arkadaşlar şu iki de bir geliyor benim kafamı karıştırıyor ya. Taktiği buldum arkadaşlar. Bakın buraya yakın. Buradan hop atlayacağız. Hop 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 hop. Buradan da geçelim. Ay! Yanmadım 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 arkadaşlar. Orada bir aksilik oldu biraz. Da. Dondu. Hop. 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 Anam arkadaşlar. Buralar çok sıkıntılı olduğu için sesim de değişiyor. Hı. Buralar kolay arkadaşlar. Hop, buradan hemen çıkalım. Uf, bakın buralar zor.
Arkadaşlar like atarsanız ve abone olursanız daha çok böyle bu tarz videolar gelir. Bunları değersek yanar mıyız? Ha, yanıyormuşuz. Şöyle atlayalım. Atlayalım. İyi. Atla. Atla. Ya. Abi ya. Hop. Hop. Hop şöyle. Arkadaşlar bu parkurlar çok zor hakikaten. Size buradan kolay gelebilir ama çok zor. Şuna bak ya. Az önce oradaydım. Şimdi buraya geldim.
Hayır. Git oyuncaklarınla oyna.
Ah. Bir. Ve. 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 Hmm, hangisi doğru olabilir? Bundan gideceğim. Beyaz. Çıkalım. Çıkalım. Hop. Bakın bakın arkadaş. Ana bir gelmiş. Oh, ne yapıyorsun lan? Kopyacı. Kopyacı Mila. Yiyeyim. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Hop. Bir tane kadın geçti beni. Bura bakın. Bak. Ne lan? Gelme. Bak bak abla. Bak beni izle bak. Bak ha. Aşağı düştü.
Görkem.
Ney?
Esleme oyuncak ver.
Mi, mi, mi. Ne lan? Ne lan? <laughs> İstemiyorum. Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum.